Paylaşım yapalım. <clears throat> Yayınımıza başlayalım hemen. Evet. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ramazan ayına da girdik. Evet arkadaşlar. Her zamanki açıklamamızda da bulunalım. Arkadaşlar bunlar 97 yılından beri beslediğim bir soy kuş. Bir dişi üç erkekten oluşmakta. Renklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Araplardan çıkma dumanlı kirliler, gökler, kirliler, dumanlılar, boz dumanlılar, beyazlar, yanar dönerler renkleri. Arkadaşlar ayrıca de <clears throat> o taraf erkeklerin yeri, bu taraf dişilerin yeri. Kendi kuşlarımızı sahiplendiriyoruz. Kanalımızda kuş ve kuşçuluk hakkında da bilgilendirme videolarımız var. Yaklaşık 5-6 yıllık bir kanal. Oradan da bu işe yeni gönül vermiş arkadaşlar faydalanabilir. Arkadaşlar soyun oyun özellikleri hakkında bilgi edinmek isterseniz videolarımızı <coughs> izleyebilir, takip edebilirsiniz. Arkadaşlar üzerinize afiyet, biraz rahatsızım. 2 haftadır. Hatta 2 haftayı da geçti. Arkadaşlar burada da çift hanede <coughs> eşe attığım kuşlar var. Bunlar da salmalarımız. Çift hanede yavru alıyorum. Bahçeye götürüp uçuruyorum biliyorsunuz. Takip edenler bilir. Arkadaşlar bütün kuşlarımızın tek tek <laughs> videosunu çekiyorum. <coughs> Başlayan bütün yavrularımızı, aldığımız bütün yavruları çekiyoruz. İyisiyle kötüsüyle bütün hareketlerini gösteriyoruz. Yani genelde bizim kuşlarımız tıkır diyor. Öyle vasat kuşumuz çıkmıyor kolay kolay Allah'ın izniyle. Ama az oynuyor ama çok oynuyor ama oynuyorlar. Biz onlara tıkır diyor diyoruz. Kuşlarımızın bir sürü de kupası var. Takip edenler bilir. Öyle yıldırım durduk yere iki yere aynı defa düşmez arkadaşlar. Demek ki ortada bir kalite var. Yani bir millet gibi <clears throat> kuşu dört dörtlük anlatamıyoruz. Onu da beceremiyoruz. Arkadaşlar yorumlarınız düşmüyor. Yorum yok mu? Hiç yorum gelmedi. Yorum yazar mısınız? Allah Allah. Hiç yorum yok arkadaşlar. Sesim geliyor mu?
Evet arkadaşlar, yorumlar gelmiyor. Neden gelmiyor? Arkadaş her hafta bir şey çıkıyor ya. Her hafta bir şey çıkıyor ya.